Sevgili izleyiciler, Tercih Rehberi programının bir başka bölümünde Gözde TV'de, Adiyaman Üniversitesi YouTube kanalında ve Adiyaman Üniversitesi Radyosu ADYU FM'de yine sizlerle birlikteyiz. Adiyaman Üniversitesi'nin bölümlerini, fakültelerini, yüksekokullarını, meslek yüksekokullarını, öğrencilerine sunduğu imkanları, olanakları tanımaya, tanıtmaya çalışıyoruz. Bugünkü bölümümüzde de Fen Edebiyat Fakültesini tanımaya çalışacağız. Konuğumuz da Fen Edebiyat Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Sayın Selcan Yüksel Perktaş hocamız. Hocamız aynı zamanda üniversitemiz rektör yardımcısı. Üniversitemizle de ilgili genel bilgileri almaya çalışacağız kendilerinden. Sayın hocam, programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk Hakan Bey.
Hocam, programa başlamadan önce kısaca sizi tanıyabilir miyiz?
Hı hı. Ben Profesör Doktor Selcan Yüksel Perktaş.
Hı hı.
2012 yılından beri Adiyaman Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Matematik Bölümünde öğretim üyesi olarak görev yapıyorum. 2022 yılında Fen Edebiyat Fakültesi Dekanlığı görevi tevdi edildi. Dekan olarak atandım.
Hı hı.
Yine 2023 Ağustos'tan beri de rektör yardımcısı olarak görevime devam ediyorum.
Kolaylıklar diliyoruz Sayın Hocam size.
Sağ olun.
Hocam öncelikle fakülte hakkında bilgiler alalım. Ondan sonra üniversitemizle ilgili genel sorularımız da olacak.
Hı hı, hı hı, hı hı,
Fen Edebiyat Fakültesi öğrenci kabulü yapacak bölümler hakkında ve sayısı hakkında bize biraz bilgi verebilir misiniz?
hı hı, hı hı. Fakültemiz aslında üniversitemizin en eski, en köklü fakültelerinden biri.
Hı hı.
Üniversitemiz 2006 yılında kurulmadan önce 1998 yılında İnönü Üniversitesi'ne bağlı olarak kurulmuş Fen Edebiyat Fakültesi.
Evet. Evet.
Oldukça köklü, eski bir tarihe sahip. 11 bölümümüz var fakültemizde.
Hı hı. Hı hı.
Bunlardan 8 tanesi hali hazırda öğrenci kabul ediyor.
Kabul yapacak. Hı hı.
Bu bölümleri şöyle kısaca bahsedecek olursak arkeoloji bölümü, biyoloji, İngiliz dili ve edebiyatı, matematik, sanat tarihi, sosyoloji, tarih, Türk dili ve edebiyatı bölümleri 2024 yılı YKS kılavuzunda öğrenci alımına açık olan bölümlerimiz.
Lütfen hocam. Hı hı. Hı hı.
Tabii bünyemizde fizik, kimya bölümlerimiz de var. Bu bölümlerimiz de açık ancak henüz bu yıl öğrenci kabul edemiyoruz bu iki bölümümüzü.
Hı hı. Hı hı.
Yine psikoloji bölümümüz mevcut.
Hı hı.
Orada da gerekli şartları yerine getirdiğimizde en kısa sürede öğrenci kabulüne başlayacağımızı düşünüyoruz.
İnşallah. Peki hocam, öğrenci kabulü yapacağımız bölümlere toplam kaç öğrenci gelecek bu sene?
Bu yıl genel itibariyle zaten 250-300 civarında bir kontenjana sahibiz.
Hı hı.
Öğrenci kontenjanına. Bu yıl 298 öğrenci kabul edeceğiz. Bunlardan 226 tanesi normal YKS kılavuzunda YÖK'ün bize verdiği öğrenci kontenjanı. Yine 16 tane okul birincisi, deprem, gazi ve şehit yakını olarak ayrılmış bir 16 kontenjanımız var.
Hı hı. Hı hı.
Ve deprem kontenjanımız var. Malum bu bölgedeki üniversiteler için tanımlanmış.
Hı hı. Hı hı.
56 öğrenci de bu deprem kontenjanından bekliyoruz. Toplamda 298 öğrenci sayımız.
300 civarında yeni öğrencimiz aramıza katılacak.
Evet.
Peki Sayın Hocam, akademik kadromuz hakkında, Fen Edebiyat Fakültesi akademik kadrosu hakkında bilgi verecek olursak.
Tabii fakültemiz eski, köklü bir fakülte.
Hı hı.
Hem kendi içerisinde dersleri, eğitim, öğretim faaliyetlerini yürütürken üniversitemizdeki servis derslerine de katkı yapan önemli bir fakültemiz. Oldukça da donanımlı, kendi alanlarında yetkin bir akademik kadromuz var.
Evet.
Toplamda öğretim elemanı sayımız 110 Fen Edebiyat Fakültesi'nde. 25 profesörümüz var, 43 doçentimiz var. Doktor öğretim üyesi sayımız 14, öğretim görevlisi sayımız 8. Yine araştırma görevlisi 14 arkadaşımız görev yapıyor. 17 arkadaşımız toplamda görev yapıyor ve şu anda doktorasını yapmak üzere çeşitli üniversitelerde görevlendirilmiş öğretim elemanı arkadaşlarımız da mevcut.
Hı hı.
Toplamda öğretim elemanı sayımız 110.
Hocam çok ciddi rakamlar bunlar.
Evet.
%80'i öğretim üyesi.
Evet, evet, aynen öyle.
Yani bu gerçekten büyük bir avantaj.
Gerçekten öyle. Bölümlerimiz özellikle son yıllarda hocalarımızın üstün gayretleri, kendi kişisel akademik çalışmalarıyla birlikte özellikle doçent unvanlarının hızlı alındığı bir fakültedeyiz ve bu anlamda da yetkin, güçlü, bilimsel anlamda kuvvetli bir akademik kadromuz var.
Hı hı. Peki hocam, bu akademik kadroyla eğitim anlayışımız nasıl? Bundan biraz bahsedecek olursak.
Evet, tabii temel bilimlere hizmet eden bir fakülteyiz biz.
Hı hı.
Temel bilimlerde baktığımızda aslında tüm bilimlerin gerçekten anası olarak nitelendirebileceğimiz farklı farklı alanlara ayrılmış. Öğretim üyelerimizin donanımı, yetkinliğiyle birlikte aslında amacımız Bilim dünyasına hizmet edecek araştırmacılar ve bilim adamları yetiştirmek.
Hı hı.
Temelde Fen Edebiyat Fakültelerinin kuruluş amacı bu.
Temel görevi de odur, değil mi Sayın Hocam?
Temel görevi de bu.
Evet. Hı hı.
Tabii zaman içerisinde öğrencilerimize sunduğumuz farklı farklı imkanlar, farklı farklı çalışma alanlarıyla birlikte bu bilim adamı yetiştirme profilinin yanına ek pek çok yetkinlik de kazandırabilecek düzeyde öğretim elemanlarına sahibiz.
Hı hı.
Hocalarımız gerçekten öğrencileriyle birebir ilgilenen, bu konuda çok fedakar, öğrencilerini hayatın her türlü alanında, bu bilimsel olabilir, diğer alanlar olabilir, yetkin kılmaya çalışan, özveriyle çalışan hocalarımız.
Hı hı.
Öğrencilerimiz, buradaki öğrencilerimiz bunu biliyor, yeni gelen öğrencilerimiz de bunu deneyimleyecektir.
Bilsinler.
Evet.
Hocaların deneyimlerini, rehberlik özelliklerini paylaşmaları, bu hizmeti sunmaları öğrenciler açısından gerçekten büyük önem arz eder.
Evet, evet.
Hele hele yeni gelecek öğrenciler için.
Yeni gelecek öğrencilerimiz için.
Hı hı.
Aslında şöyle, bilim adamı araştırmacı yetiştirmek böyle hani kolay bir iş değil. Dolayısıyla gelecek öğrencinin niteliği, özverisi, hocaları da bu anlamda çok güdüleyici bir etkiye sahip.
Hı hı. Evet.
Öğrencilerimiz ne kadar istekli, hevesli gelirlerse bu bir ayna gibi yansıması hocalarımızda, hocalarımızın yansıması öğrencilerde görünecektir.
Görülebiliyor. Peki Sayın Hocam, gelen öğrencilere, daha doğrusu mevcut öğrencilerinize de sunduğunuz eğitim imkanları nelerdir? Bunu biraz açar mısınız?
Biz fakülte olarak merkezi dersliklerde eğitim öğretim faaliyetlerimize devam ediyoruz. Aktif 8 bölümümüz yaklaşık 24-25 derslikte eğitim öğretime devam ediyor, derslerine devam ediyor.
Hı hı. Hı hı.
Fiziki altyapı itibariyle aslında oldukça güçlüyüz. Laboratuvarlarımız, bilgisayar laboratuvarlarımız, her ne kadar öğrenci şu anda almasak da fizik, kimya laboratuvarlarımız, öğrenci alan biyoloji laboratuvarımız, arkeoloji bölümümüze ait laboratuvarlarla aslında bir öğrencinin ihtiyacı olan her türlü imkanı eğitim, öğretim ve araştırma anlamında öğrencilerimize sunabilecek kapasiteye sahibiz.
Hı hı. Hı hı. Peki Sayın Hocam, öğrenciler mezun olduktan sonra nasıl bir iş sahasıyla karşı karşıya kalıyorlar?
Tabii temel amaç araştırmacı ve bilim insanı yetiştirmek.
Hı hı.
Tabii günümüz şartlarında mezun ettiğimiz her öğrencinin bu minvalde akademik kariyerini belirlemesini, bu yönde kararlar vermesini doğal olarak bekleyemiyoruz.
Hı hı.
Ancak Öğrenciler okurken formasyon eğitimi alabildikleri için temelde araştırmacı, bilim insanı ve eğitim öğretim faaliyetlerini, bu özelde olabilir, kamuda olabilir, milli eğitimde ya da işte özel kuruluşlarda öğretmen olarak eğitim öğretim faaliyetlerini verebilecek şekilde o donanımda mezun ediyoruz öğrencilerimizi. Tabii her bölümün kendine has kazandırdığı yeterlilikler var. Her bölümün kendine has akademik kariyer ya da işte milli eğitim, yani öğretmenlik dışında öğrencilerine sunduğu farklı farklı kariyer imkanları var. Baktığımızda temel bilimler tüm bilimler için elzem ve gerekli olduğundan bizim matematik bölümünden mezun ettiğimiz bir öğrenci evet öğretmenlik tabii ki yapabilir, o yetkinlikle mezun ediyoruz. Ancak bankacılık, veri bilimi, finans, örnek veriyorum, alanlarında çalışabilir. Sanat tarihinden mezun ettiğimiz bir öğrenci evet aldığı formasyon eğitimiyle eğitim öğretim faaliyetleri yürütebilir. Ancak bunun yanında devlet kurumlarında, müzelerde ve diğer işte sanatsal faaliyetleri içeren diğer alanlarda
Görev alabiliyorlar.
kendine bir kariyer yapma imkanı yakalayabilir. Burada önemli olan aslında öğrencilerin tercih yaptıktan sonra, yani okula geldikten sonra kendileri için belirleyecekleri planlar, ne yapmak istiyorlar? Bu çok önemli. Okurken evet bir A planıyla gelirler ama mutlaka alternatiflerinin olması lazım, A, B, C planları. Burada da okurken hocalarından ve bölümdeki eğitim öğretim ve üniversitedeki diğer faaliyetlerden edindikleri kazanımlarla kendilerine bir yol haritası ve bir kariyer planı yapabileceklerdir.
Peki hocam, Fen Edebiyat Fakültesi ile ilgili merak ettiğimiz soruları yanıtladık. Tabii sizin rektör yardımcısı olarak da bazı sorumluluklarınız, görev alanlarınız var.
Evet.
Bunlardan biri de hazır öğrenci alımından bahsediyorken Uluslararası İlişkiler Koordinatörlüğü sizde.
Evet.
Dolayısıyla bizim uluslararasılaşma noktasında uluslararası öğrenci kabulümüz de var. Bu konuda ne durumdayız? Uluslararası öğrenci durumumuz nedir?
Evet.
Tercih edilen bir üniversite miyiz? Bununla ilgili bilgi alabilir miyiz?
Evet. Ben Uluslararası İlişkiler Koordinatörlüğü bünyesinde birkaç kurum koordinatörlüğümüzden bahsetmek isterim izninizle.
Lütfen.
Öncelikle aktif olan koordinatörlüklerimizden en önemlisi Erasmus Plus Kurum Koordinatörlüğü.
Hı hı. Hı hı.
Erasmus Kurum Koordinatörlüğü ile bizler mevcutta öğrencilerimize ve öğretim üyelerimize hem eğitim öğretim hem de staj anlamında yurt dışında deneyim kazandırma imkanı sunuyoruz.
Hocalarımızın bu anlamda özellikle son yılda ciddi katkıları var proje yazımı noktasında. Hem hocalarımızı eğitim alma, yani ders alma, ders verme etkinliğiyle yurt dışına gönderiyoruz. Yurt dışından misafirlerimizi ağırlıyoruz.
Hı hı.
Öğrencilerimize yurt dışında staj yapma deneyimi sunuyoruz.
Hı hı.
Hatta belli dönemlerde yurt dışında kabul aldıkları üniversitelerde, ilişkili olduğumuz üniversitelerde gidip eğitim öğretim faaliyetlerine katılma imkanı sunuyoruz. Bu aslında birazcık öğrencinin üniversitede neye sahibiz, hangi imkanlara sahibiz, neleri kullanabiliriz diye biraz araştırmasıyla ilgili imkanlar mevcut bu anlamda.
Evet. Evet. Hı hı.
Önemli bir kurum koordinatörlüğü de yine Uluslararası İlişkiler bünyesinde Uluslararası Öğrenci Kurum Koordinatörlüğü.
Hı hı.
Bu kurum koordinatörlüğümüz üniversitemize kabul edeceğimiz uluslararası öğrencilerin organizasyonunu yapıyor. Bu yıl itibariyle 17-18 ülkeden, farklı ülkeden öğrenciye sahibiz. Yabancı öğrenci sayımız 1250-1300 civarında.
Hocam bu sayı çok fazla değil mi? Önceki alıştığımız rakamlara göre hayli yükselmiş değil mi bu son zamanlar?
Evet, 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 evet oldukça iyi bir hem öğrenci sayısı ve portföyüne sahibiz.
Hı hı.
Bu yılda yine şu anda ilanda kabulleri alıyoruz, kayıt aşamasındayız.
Hı hı.
600 küsür kabulümüz var.
Hı hı.
Bu öğrencilerin de kesin kayıtlarıyla birlikte belki bu yılki sayılarımız da netleşecek. Adiyaman Üniversitesi neden tercih edilebilir uluslararası öğrenciler için?
Hazır eğitim ve öğretim de sizin yetki alanınızdayken o da mutlaka cazibe noktalarından biridir.
Evet, tabii.
Onu da açarak yorumlarsak Sayın Hocam.
Aha, tabii. Uluslararası öğrenciler için, yani yurt dışından gelen öğrenciler için aslında huzurlu, küçük, ulaşımı kolay, barınma konusunda sıkıntı yaşamayacağı üniversiteler tercih ediliyor.
Hı hı. Ekonomik.
Ekonomik, kesinlikle.
Adiyaman ekonomik bir şehir.
Bu anlamda ekonomik.
Hı hı.
Hatta bu yıl çok ciddi bir yatay geçiş talebi oldu.
Hı
Evet, yabancı uyruklu, yani uluslararası öğrencilerimiz büyük şehirlerdeki üniversitelere gidiyorlar, kabul alıyorlar, başlıyorlar da bir dönem.
hı.
Ancak büyük şehirlerde malumunuz ekonomik şartların zorluğundan dolayı artık gençlerimiz, yabancı öğrencilerimiz yavaş yavaş kendilerine ekonomik olarak daha uygun ülkeyi de tanıdıktan sonra yerler aramaya başlıyorlar.
Evet. Evet. Evet.
Bu anlamda Adiyaman hepimizin malumu, biliyoruz. Çok huzurlu bir şehir, öğrenci dostu, yaşanılabilir, barınma konusunda sıkıntının olmadığı bir şehir.
Hı hı. Hı hı.
Bu da bizi bir cazibe noktası haline dönüştürüyor tabii ki.
Evet.
Şunu da eklemem lazım, eğitim öğretim faaliyetlerimiz ya da programlarımızla ilgili olarak.
Biz hemen hemen her türden bölüme ve fakülteye sahip bir üniversiteyiz.
Evet.
14 fakültemiz var, devlet konservatuvarımız var, lisansüstü eğitim enstitümüz var. Bu anlamda gelebilecek talepleri de karşılayabilecek bir noktadayız.
Evet. Evet.
Tabii tıp, diş hekimliği, eczacılık gibi sağlık bilimleri alanındaki fakültelerimizin yanında spor bilimleri, konservatuvar, güzel sanatlar gibi öğrencilerin yeteneklerine göre seçtiğimiz fakültelerimiz mevcut.
Evet.
Lisansüstü Eğitim Enstitümüzde mevcuttaki hem yüksek lisans hem doktora programlarıyla da biz yine öğrencilere bu anlamda talibiz.
Hı hı.
Hem yetkin akademik kadromuz da bu anlamda bilimsel anlamda her türlü donanıma sahip.
Hı hı. Hı hı.
Eğitim öğretimle ilgili olarak iyileştirme noktasında tabii malumunuz süreçleri geçirdik. Fiziki anlamda bazı kayıplarımız olsa da çok hızlı bir şekilde biz bu kayıpları yerine koyma, daha iyisini yapma noktasında çalışmalarımızı büyük bir kısmını tamamladık.
Hı hı.
Bir kısmı da devam ediyor. Derslik, laboratuvar noktasında şu anda herhangi bir sıkıntıya sahip değiliz.
Evet.
Bu araştırma altyapısı, imkanları, cihazlar noktasında da çok geniş bir yelpazemiz var.
Araştırma merkezlerine de değinelim hocam. Çünkü araştırma merkezleri de sizin yetki alanınızda.
Evet. Evet.
Ama bu eğitim öğretimle ilgili noktayı şöyle koyalım uygun görürseniz.
Hı hı.
2024-2025 yılında %100 yüz yüze eğitime geçen bir üniversiteyiz artık.
Evet.
Her şey normale dönmüş durumda.
Evet. Bu bizim için gerçekten çok güdüleyici, çok önemli bir adım.
Evet.
İkinci dönem %60'lara ulaştırmıştık biz yüz yüze eğitim sayısını, öğrenci sayısını.
Hı hı.
24-25 eğitim öğretim yılı itibariyle de yüz yüze, %100 yüz yüze eğitime geçmek için tüm birimlerimiz hazır. Bu anlamda herhangi bir sıkıntı, eksiğimiz yok.
Eksiğimiz yok.
Herhangi bir sıkıntı yaşamayacağız inşallah.
Hı. Sayın Hocam, tabii araştırma merkezlerimiz de size bağlı. Bilimsel Araştırma Projeleri Koordinatörlüğü de sizde.
Evet, evet.
Tabii bunu biraz daha açacak olursak araştırma merkezlerinin varlığı gerek eğitim öğretimdeki uygulama sahasının olmasıyla ilgili, gerekse de akademisyenlerin akademik çalışmalarını gerçekleştirmeleriyle ilgili büyük önem arz ediyor.
Hı hı. Hı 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 hı.
Biz bu anlamda nasıl bir durumdayız? Yeterliliğimiz nedir bölümlerimize oranla araştırma merkezleri olarak?
Evet. Hı hı. Evet, biz bilimsel araştırma projeleri koordinatörlüğü kapsamında hocalarımıza yaptıkları çalışmalarda maddi anlamda destek olmaya, eldeki imkanlarla destek olmaya gayret gösteriyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Özellikle temel bilimler, mühendislik, sağlık alanlarında Ki akademisyenlerimize yürüttükleri münferit araştırma projeleri, yüksek lisans projeleri, doktora projeleri, hatta lisans projeleri kapsamında da ciddi destekler veriyoruz.
Hı hı.
Tabii bunların hepsi bizim bütçemiz ölçüsünde yapabileceğimiz, verebileceğimiz destekler ama hocalarımızın genel itibariyle özellikle son dönemde yaptığı hiçbir başvuruyu geri çevirmeden makul tüm isteklerini karşılayarak bilimsel donanım açısından da eğitim, öğretim, araştırma açısından da üniversitemize katkı sunacak hale getirmeye çalışıyoruz.
Evet.
Bir önemli ayağı da Merkezi Araştırma Laboratuvarımız.
Hı hı.
Burada da hocalarımızın tabii akademik çalışmalarını yapabileceği bir yer Merkezi Araştırma Laboratuvarı ama bunun haricinde bizim farklı analizler ve ölçümlerle birlikte sahaya da hizmet verdiğimiz bir, evet, halkımıza, ilimize, çevre illere hizmet verdiğimiz bir merkezimiz.
Evet. Halkımıza hizmet verdiğimiz bir alan. Hı hı.
Burada da ciddi işlere imza atıyoruz.
Hı hı. Merkezi Araştırma Laboratuvarı ile ilgili sevgili izleyiciler detaylara üniversitemiz web sayfasından ulaşabilirsiniz. Gerçekten önemli bir laboratuvarımız var. Bunun yayınlarını radyodan yaptığımız için ben çok net biliyorum.
Evet, evet,
Merkezi Araştırma Laboratuvarımız gerçekten sahaya hizmet verme noktasında önemli rol üstleniyor.
evet,
Sayın Hocam, bir de kurumsal iletişim koordinatörlüğümüz de size bağlı.
evet, <laughs>
Basın yayınla ilgili her şey sizle ilgili.
evet.
Bunun hakkında neler söylemek istersiniz?
Şöyle aslında üniversitemizin dışa bakan en önemli yüzü kurumsal iletişim koordinatörlüğümüz.
Hı hı.
Koordinatörümüz, sizler ve ekipteki diğer arkadaşlarla birlikte biz üniversitemizi her anlamda tanıtmaya çalışıyoruz.
Evet.
Çok ciddi işlere de imza atıyoruz.
Evet.
Sağ olun, bu tercih programı serisini düzenleyerek sizler de önemli bir görev üstlendiniz. Emeklerinize sağlık.
Teşekkür ederiz. Ekibimize, herkese teşekkür ediyoruz.
Evet, herkese teşekkür ediyoruz. Rektör hocamızın desteği bu anlamda hepimiz için çok kıymetli.
Çok büyük, evet.
Bizim için büyük motivasyon kaynağı. Biz kendimizi ne kadar iyi tanıtabilirsek bilinirliğimizi o kadar arttırırız diye düşünüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Tabii çeşitli artık günümüzde sosyal medya araçlarından artık televizyon bu araçların belki en gerisinde kaldı ama çeşitli sosyal medya araçlarıyla biz üniversitemizi tanıtma, kendimizi anlatma yönünde kurumsal iletişim koordinatörlüğümüzle önemli bir yol kat ettiğimizi düşünüyorum.
Evet. Evet.
Emeklerinize sağlık.
Evet hocam. Biz teşekkür ediyoruz hocam. Tabii kurumsal iletişim koordinatörlüğü olarak sizinle çalışmak da büyük bir şans. Biraz da zor hocamızla çalışmak çünkü iş hakikaten çok yükseliyor.
Teşekkür ederim. <laughs> Evet.
Tabii tatlı yorgunlukla birlikte yükseliyor bu iş.
Evet.
Bu sonuçlar evet.
Sonuçları ve geri dönüşleri görünce yorgunluğumuzdan bir şey kalmıyor açıkçası.
Çok daha güzel.
Evet.
Aynen öyle hocam. Şu anki bulunduğumuz televizyon programına evrilmesi de Selcan hocamızla çalışmamızdan <laughs> kaynaklanıyor. İnşallah önümüzdeki senelerde bundan çok daha güzel projelere hep birlikte imza atarız.
Evet. İnşallah.
Sayın hocam, benim size soracağım şeyler bu kadardı.
Hı hı, hı hı.
Sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı? Son olarak tercih yapacak öğrencilere tavsiyeniz olur mu?
Evet. Nacizane ben birkaç kelamla bitirmek isterim açıkçası.
Lütfen.
Tabii gençler hayatlarının en önemli noktalarında bu tercih süreçleri çok önemlidir.
Hı hı.
Dönüm noktasıdır. Kendi tercih süreçlerimi, o süreci iki kez öyle bir süreç yaşamıştım. Hatırladığımda düşünüyorum. Bazen gerçekten istediğiniz nokta atışı yerlere gidebiliyorsunuz. Bazen sizi hayat başka yerlere yönünüzü çeviriyor. Gittiğiniz yerlerde en iyisini yaparak çok önemli işler yapabilecek pozisyona geliyorsunuz.
Hı hı.
Gençlerimizin ilgi alanları bu anlamda çok önemli. Ne bekliyorlar? Üniversiteden ne bekliyorlar? Bitirdiklerinde kendilerini nerede konumlandırıyorlar? Nasıl bir kariyer planı çiziyorlar kendileri için?
Hı hı. O işi ifa edebilecekler mi?
Evet, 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 aynen.
Yapabilecekler mi? Ama mesela hocam bir matematik profesörü olarak size soruyorum.
Hı hı, hı hı.
Siz matematik bölümünü belki matematik profesörü olarak olmak için okumadınız. Ama olay çok daha başka yerlere ilerledi.
Evet.
Bu bölümü benimsemekle ilgili değil mi Sayın Hocam?
Tabii ben tabii kesinlikle öyle. Matematik bölümü okuyacak şekilde bir tercih yapmamıştım aslında o yıllarda.
Hı hı. Hı
Bir şekilde oraya yönelmiş oldu. Yani kazandığım fakülteye, bölüme girdikten sonrasında bir yılda farklı olsun diye de denedim. Hani kişisel deneyimimi anlatmak için söylüyorum.
hı. Hı hı. Hı hı.
Sonra evet bölümümde devam etmeye karar verdim. Bunun benim için en iyi seçimlerden biri olduğuna inandım.
Evet.
Ardından da bölümü okurken kendimce kariyer planları yaptım. ABC planlarım hep vardı.
Hı hı. Hı hı.
En başta akademik kariyer yapmak vardı.
Hı
Sonrasında olmazsa diye geri planda tuttuğumuz seçenekler vardı. Gençler için de böyle olmalı. Gönüllerinden çok farklı farklı yerler geçiyor olabilir.
hı.
Nasip olan başka farklı yerler olabilir.
Evet, evet.
Dolayısıyla girdikleri bölümler itibariyle en iyi şekilde nasıl bu bölümden faydalanırım? Bitirdiğimde nerede olurum? Sadece bölümü okumakla değil, girdiğiniz üniversitede Hangi imkanlar var? Ben neresinden tutabilirim? Bu imkanların ne kadarından faydalanabilirim?
Hı hı. Hı hı.
Hocalarımı nasıl daha aktif hale getirebilirim? Bu çok önemli.
Evet.
Yani öğrenci burada güdüleyici bir güç.
Evet.
Kendimi nerede görmek istiyorum diye böyle bir salim kafayla düşünmeleri lazım. Trendler çok önemli.
Hı hı.
Buna da inanıyoruz. Günümüzde hani 10 yıl önce, belki 5 yıl önce çok revaçta olan bölümler, birimler bakıyorsunuz bir anda öğrenci okurken çok daha gerilere düşebiliyor.
Tam da ona değinecektim Sayın Hocam.
Evet.
Sizin bahsettiğiniz o tercih, kendi tercih döneminizdeki imkanlarla o günkü trend olan bölümler arasında büyük farklılıklar oluyor.
Kesinlikle öyle.
Şu an tercih yapacak öğrenciler aslında biraz daha şanslı.
Evet.
İletişim o kadar gelişmiş durumda ki bakın bu program bile sırf onların tercihlerinde netlik olsun diye yapılıyor.
Evet. Kesinlikle öyle.
O zamanlarda böyle bir şey yoktu.
Evet. Kesinlikle yoktu.
Bu imkanları daha iyi değerlendirebilirler diye düşünüyorum.
Tabii çok kült şeyler vardı eskiden alanlar.
Hmm. Hmm.
Birazcık bitirdikten sonra hemen kamu kanalıyla bir iş sahibi olma fikri vardı.
Evet.
Artık bu fikirlerin çok geride kalmış olması gerektiğini düşünüyorum.
Evet.
Bitirdiğinizde illa bir devlet kurumuna atanmak zorunda değilsiniz.
Hı hı.
Aslında devletimiz de bunu her okuduğumuz bölümle ilgili bunu vaat etmiyor. Yani böyle bir gerçeklik de var ortada.
Evet. Hı hı.
Dolayısıyla okurken çift anadal, yandal, yurt dışı imkanları, staj imkanları, bulunduğunuz şehirde hocalarınızın rehberliğiyle alanınıza özgü sahayla yapacağınız, kuracağınız ilişkiler bitirdiğiniz andan itibaren kariyer planlaması anlamında size çok önemli artılar sunacaktır.
Evet. Tabii. Büyük avantaj sağlıyor.
Bu anlamda nerede okurlarsa okusunlar, en iyisini yapmaya gayret göstersinler. Bu belki de en temel benim onlara verebileceğim nacizane bir tavsiye olabilir.
Peki hocam, çok teşekkür ederiz. Programımıza katkı sundunuz.
Rica ederim Hakan Bey. Çok teşekkür ederim size de. Emeğinize sağlık.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun hocam. Sevgili izleyiciler, bugünkü konuğumuz Adiyaman Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Sayın Selcen Yüksel Pektaş hocamızdı. Tabii Fen Edebiyat Fakültesi dekanı olması hasebiyle Fen Edebiyat Fakültemizi sorduk kendilerine. Üniversitemizin genel bilgileri hakkında sorular sorduk. Biraz daha tanıtmaya çalıştık Adiyaman Üniversitesi'ni. Başka bir bölümde başka bir okulumuzla tekrar karşınızda olacağız. Şimdilik hoşça kalın diyoruz.